Arkadaşlar merhaba. Bir başka Meta LoL çekilişinden hepinize iyi geceler diliyorum. Bildiğiniz üzere bir adet video build rehberi yayınladık YouTube'dan. Bunu da Facebook'tan paylaştık ve bu paylaşımı beğenen kişiler arasında bir çekiliş yapacağız. Gizemli kutu çekilişi. Öncelikle beğenen dört bin iki yüz arkadaşa ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve affınıza sığınarak size birkaç tane soru sormak istiyorum. Eğer üşenmez de bu soruları yorum olarak YouTube'dan veya Facebook'tan yorum olarak, e, belirtebilirseniz çok müteşekkir olurum. E, Nişancı Build Rehberi yirmi beş dakikalık bir video oldu. yirmi beş dakikalık video olması birçoklarının hoşuna gitmiyor. Ancak olası ihtimaller o kadar fazla ki bunları da size sağlıklı bir şekilde aktarabilmek için uzun uzun anlatmam gerekiyor. Bu anlatımın uzun sürmesinin yegane sebebi bu. Daha kısa tutabilmek adına önce metne çevirdim. Yaklaşık üç bin kelimelik bir metin. Bu metni yazdıktan sonra okuyarak videoda, e, aktarmaya çalıştım. Ancak bununla ilgili de hmm, çok başarılı olmadığımı söylemem gerekiyor. Size, e, bu bağlamda bir sıkıntı verdiysem de ayrıca özür diliyorum. Şimdi bu video dediğim gibi ben kendim anlatırsam yaklaşık kırk beş dakika falan sürüyor. Bu kırk beş dakikanın sürüşü sizi rahatsız eder mi? Ee, yoksa daha da kısa mı sürmeli? Nasıl talepleriniz var? Bu konuda beni aydınlatabilirseniz daha sağlıklı çalışmalara yönelmem daha benim için kolay olur deyip bu mevzuyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Ee, ama tekrar tekrar rica ediyorum, lütfen e, görüş, fikir, öneri ne içinizde varsa düzgün bir şekilde ifade et derseniz gerçekten çok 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 mutlu olurum deyip bir an önce çekilişe geçmek istiyorum. Çekilişimizi her zamanki gibi bu Box adlı internet sitesinin application üzerinden yapacağız. Öncelikle postu bulalım. Postu bulduk. Bir tane winner belirleyeceğiz. Dediğim gibi zaten sadece beğenmeniz, daha doğrusu ifade bırakmanız yeterliydi. Diğer beğeninin dışındaki ifadeleri de kullanabilirsiniz elbette ki. Salih Kırbıyık çekilişimizi kazanan talihli bize Facebook üzerinden, e, ulaşabilirse hediyesini ona temin edebiliriz. Çekilişlerimiz düzenli olarak zaten devam ediyor. Bunu biliyorsunuz. Daha fazlası etsin. Biraz da YouTube'da aktif olabilelim. Size daha faydalı, daha güzel şeyler sunabilelim. İstiyorsanız lütfen yorumlarınızla burayı zenginleştirin.
Deyip daha da fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz, takip ettiğiniz ve emek sarf ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.